Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit.
Ben Ömer. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bugün e, Beyazıt'tayız. Tripod almaya geldik. Hemen biz geçelim. Zaten az bir vaktimiz var. Hmm. Ben gidelim arkadaşlar, biz tripod alacağız. E, ahtapot görmüştüm. E, ucuz bir fiyata. Onu alacağız. Bir de bakacağız. E, <laughs> Ömer'in babası sahte, sahte kazıklarlar sizi orada falan dedi.
İnşallah sahte çıkmaz.
E, bakacağız artık. Kazıklamazlar inşallah ya. Bir şey yapar mı? Yapamazlar oğlum. Biz onları kazıklarız. Hemen zaten şurası geldik sayılır. Biz otobüse atladık geldik. Bu arada kor.
Hem böyle gezmek amaçlı biraz.
Evet, Sultanahmet'e gideriz oradan ya.
Hem de böyle
Daha vaktimiz var aslında.
aslında çok fazla farklı değil.
Böyle devam edelim. Hemen zaten şurası geldik sayılır. Neren kalacaksın?
Hı?
Sen neren kalacaksın? Ben yeşil alacağım. Ee, arkadaşlar ben aldım şimdi. Ömer'le bir şeye daha bakacağız. Şundan aldık. Ahtapot. Ee, biz ona takalım telefonu. Evet. Ee, şimdi arkadaşlar başlattım. Ee, tripod takılı. Şimdi öteki tripodçuya doğru gidiyoruz. Hadi hemen hızlı olun da. O iyi ola. Arkadaşlar ben bunu bisiklet için istemiştim zaten. Ben çoğunlukla tramvaya gider misin be? Arkadaşlar.
Tramvayın sesi çok ince oralar kısmaya çalışıyorum.
Evet, şey oraları kısar Ömer. Şimdi sesim iyi geliyordur. <laughs> Ya, abi tramvaya bir durmadınız. Ee, şimdi gideceğiz, bir de ortak bakacağız yani. Tekrardan başlattık. Sorduk arkadaşlar tripodu. Ee, ayaklı elli, e, çubuğu da şeydi altmış liraydı, altmış beşti. En son altmış olur dedi. Yani yüz on lira arkadaşlar. Ee, buraya biz Türk'üz kardeşim, siz bizim kazıklıyorsunuz burada. Neyse arkadaşlar ben ya oğlum bu hep bizim şansımıza mı geçiyor yani videoyu başlattığımızda? Evet, tutsana iki dakika. Ha bakın Niyet, Nihat Hatipoğlu'nun yapıldığı yere geldik arkadaşlar.
Ben bir kere gelmiştim bir Ramazan'da.
<laughs> Ben, ben çok gelmiştim ya. Şey amcamla gelmiştim. <laughs> Evet şu an polis çekmiş bulunmakta oraya. Neredeki araçlar abi? Alamadım şimdi araçları da.
Aa, sırtım falan mı?
Evet tam şurada. Aynen arkadaşlar oradalar. Biz oraya yakından da bakarız şimdi, biz camiye gireceğiz. Uf. Şu an tek dediğim arkadaşlar polislerin bizi ne yapıyorsunuz diye çevirmemesi. Ya çevirmez arkadaşlar, şöyle bir şeyimiz yok ama.
Bir de şurada bir tane kule var. Benim Illuminati'ye benzetiyor.
Ne kulesi? Aynen şurada kule.
Böyle göz var.
Şuradan çıkarız oradan. Kardeşim de geçen gün dedi valla. İlluminati orası dedi.
Böyle de değişik semboller var.
Aynen.
Ama her şeyde Illuminati.
Ya şurayı gösterelim uzaktan.
Baba bak, baba. Polis nasıl indi? Bu şey.
Şurayı gösterelim uzaktan.
Şerit gerek bak. İyi.
Arkadaşlar burası çok güvenli.
Bak bak bak. Çık arkamdan hemen. Şurası arkadaşlar. İki tane <laughs> iki tane e, akrep gibi araç var.
<laughs> Kapattım.
Şurada zaten arkadaşlar polisler yürüyor. Şurada bakayım gözüküyor mu? Vallahi gözüküyor. Dur bakayım. Bekle. Gel şöyle gidelim işte. Şöyle arkadaşlar inşallah gözüküyordur çünkü.
Çok güzel gözüküyor ya.
Aynen.
Burası akşamları bir de.
Tamamını gezmeyelim. Şuradan girip çıkalım. Or or oradaki Illuminati'li taşa gidelim. Çok güzel bir cami ya. Mehmet Ağa tarafından yapılmış. Ömer kayboldu. İki tane şey değil kayboldu.
Kayboldu.
Altı tane minareden oluşuyor arkadaşlar. Adam bana diyor zannettim. Burası şadırvan arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. <laughs>
Burada abdest alıyor.
Hadi gelin abdest alalım.
Bence içine girmeyelim ya.
Tamam oğlum içine sok sok giremeyiz zaten. Buradan çıkacağız şimdi arkadaşlar. Burası daha kapısı herhalde. Hiç konuşmuyoruz. Ki bak içerisi şöyle.
İçerisi dedim beni gösterdi.
İçeride. İçeride mi o? Şimdi gidiyoruz arkadaşlar Illuminati'li taşın oraya. Bak şurada gel gidelim.
Tek gözü böyle değişik semboller de var.
Evet bak. Kaç dakika oldu?
Güneşten gözükecek mi?
dokuz. Şöyle. Oğlum saat kaç? Lan saat yirmi geçiyor.
Abi
Oğlum çabuk bizim koşmamız lazım. Çabuk şurayı da gösterip bitirelim videoyu. Oh polisler. Evet şöyle gösterelim. Göz gözüküyor mu? Bak şuradaydı da. Neyse hadi biz Ömer koşmamız lazım. Daha biz arkadaşlar bir beş on dakikalık daha yolumuz var. İyi hadi koşalım o zaman.
aynen şimdi durdu. Biz otobüse yine başlatırız.
Aynen.
Beğendiyseniz beğenmeyi, e, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. E, bye bye.
Bye bye.